Evet, selam. Şimdi niye geldim bilin bakalım. Şu an arkadaşlar bir Airbnb'deyim. Bir Airbnb kiraladım. Önce manzarasını göstereyim. Şöyle bir manzarası var. Şöyle bir ev. Minik bir ev. Şurası giriş. Şöyle bir de odası var. Devam ediyorum. Niye videoyu açtım? Çünkü 3. günüm. Evet, geldiğimde görmüştüm. Yorumlarda da gördüm. Şöyle kutuları var. İşte yazmışlar ki yorumlarda çok fazla kağıt var vesaire, özel eşya var evde falan. Adam da demiş ki ev sahibi, yok demiş, özel eşyalar yok. Şöyle işte eşyaları var. Bir yer kağıt falan. Demişler ki yok özel eşyalar var. Kağıtlar falan toplayın. Adam demiş ki yok, ben önceden orada kalırım. Onlar kalsın. Benim için özel değil falan. Yabancılar yazmış yorumları işte İngilizce, başka diller falan. Bunlar için göstermek istiyorum. Yani bunlar özel olmadığı için gösterebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü adam açık açık özel olmadığını söylemişti. Biraz bahane için. Şöyle bir kutusu var, tamam mı, içinde. Şöyle bir yabancı parası var. Ne parası? Ay düşürdüm, bilmiyorum. Şöyle devam ediyorum. Onu şuraya bırakayım. Şöyle kamerayı çevireyim bir. Şunlara bakar mısınız? Resmen koleksiyon yapmış. Böyle değişik değişik paralar, tamam mı? Bakalım. Şu neymiş mesela? Japon parası mı? Çin parası mı? Çok güzel. Baksana. Bakın. Çok beğendim. Bir sürü para. Bunları geri toplayacağım. Daha önce de baktım ben. Size gösteriyorum sadece. Şöyle göstereyim. Neymiş mesela bu? Şöyle bir göstereyim. Okuyamadım ki. Vallahi okuyamadım. Yabancı yazıyor zaten. Ama adamı da tanımıyorum. Çin parası mı şu mesela? Ne parası? Böyle. Bir tanesi bak Endonezya falan yazıyordu. Ne yazıyor? Asya falan bir şeyler yazıyor. Şu neymiş mesela? Şöyle bir para. Ay, çok güzel. Devam ediyorum. Bunu sonra toplayacağım. <laughs> Devam ediyorum. Şöyle bir kutusu daha var. Bunun böyle paraları var. Koleksiyon yapmayı seviyor galiba. Bakın. Özbekistan parasıymış şu. Bu da aynısından. 200 yazıyor. 2000 yazıyor üstünde. Sonra bu ne? Bu işte Rus parası gibi gözüküyor. Aynısından. Bunları düzelteceğim arkadaşlar.
Bu da öyle bir şey. Özbekistan yine rupi yazıyor. Özbekistan parası. Bunlar hepsi Özbekistan parası olabilir. Aa, hepsi Özbekistan yazıyor, doğru. Belki bunu biri bahşiş de bırakmış olabilir. Bunu Özbekistan yazıyor. Diğerlerinin Özbekistan yazıyor mesela. Bu ne yazıyor? Böyle bir şey. Bilemiyorum. Sonra birisinin böyle yorumu falan. Dilek istek kutusu koymuş adam bu arada. Ama okumadım. Bak farklı paralar. Neymiş bu? Okuyamıyorum işte. Ama hepsi aynı para olmalı. Aa, Kazakistan. Kazakistan yazıyor. Şöyle. 100 bilmem ne. Şöyle bir para. Böyle paraları var. 5, 50, TT yazıyorsun. Kazakistan bunlar yine. He, Özbekistan falan. Burası tamamen Özbekistan'la alakalı sanırım. Şöyle bir şey koymuş. Belki de biletleri falan var. Aa, içinde sürekli bir sürü bileti var. Şöyle. Çok fazla. Bir para daha. Şöyle bir para var. Aa. Aa. Neyse ismini falan göstermeyeyim. Bir vakıf için kısa film çekmiş falan. Çok iyi. Bunları tekrar topluyoruz. Böyle çok ruhu olan bir ev. Çok beğendim bu Airbnb. Size daha göstereceğim arkadaşlar. Bunları kapatıyoruz. Burada iki kutu daha var. Bunların da içinde aynı şekilde biletleri falan var. Çok göstermeyelim. Her şeyi gösterip çok göstermeyeyim. Bunu toplayacağım. O yüzden kaldırıyorum. Şimdi devam ediyoruz ev turuna. Şöyle balkonu var. Şöyle bir manzarası var. Üsküdar arkadaşlar. Şöyle küçük bir adası var. Dolap. Orada şeyler var. Atatürk. Tarihi yerler. Makedonya. Hala. Oyun konsolu. Bakın böyle. Böyle her şey çok böyle güzel. Happy New Year. Aa, Pikachu. Her şeyi koymuş. Çok gezmiş sanırım ev sahibimiz. Bu da bu evin müziği arkadaşlar. Burada yapılmış. Bakın bu bizim evin manzarası. Akşam böyle tamam mükemmel. Acil durum şeyi. Burada dilek istek kutusu var. İçini okumayalım. PlayStation. Şurayı da göstereyim.
Oyun konsolları, kolları, atari vesaire. Burada oyunlar var. Kağıtlar vesaire. Ve bir sürü oyunu var. Çok güzel. Ben tam böyle Airbnb gibi Airbnb tamam. Oraya gelip güzel kalıp birkaç gün gitmek. Mükemmel. Bakın. Böyle bir manzarası. Ben çok mutluyum.